Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün size yine WORLD ROYAL markasının köpek parfümü, kedi köpek parfümü ile ilgili bilgi vereceğim. Ee, Oğuzhan'cığım, bize gelen sorular nelerdi? Yani ne soruyorlar genelde?
Günlük hayatta nasıl kullanırız işte? Neresine damlatırız tarzı.
Kullanırız. Tamam. Şimdi e, arkadaşlar, WORLD ROYAL markasının kedi köpek parfümü normal e, pet shoplarda satılan sprey tarzında, deodorant tarzında olan parfümlerden değil. Ee, şöyle anlatayım. Ense damlası tarzında. Bunu nasıl kullanacağız? Anlat bakalım Mustafa'cığım.
Anlatayım abi.
Aha.
Bunu biz pet tıraşlarımızdan sonra daha çok kullanıyoruz. Ee, insanlar bunu alıp çantasına da koyabilir. Çantasında da gezdirebilir. Hiçbir şekilde dökülme gibi şeyleri yok. Açıyorsunuz kapağından dış parazit gibi enseden kuyruğa kadar damlatıyoruz. kırk sekiz saat etkili, deride kalıcı. Her yerde kokusu devam ediyor. Çok yüksek afrodizyak oranı olduğu için kokusu artışı gösteriyor.
Evet.
Bayağı ötelere kadar da yansıyor. Bayağı güzel, müşterilerimiz de memnun pet tıraşlarımızdan sonra.
Evet. Mesela arkadaşlar, diğer sprey tarzı e, parfümleri kullandığınız zaman tüylere yapış yapış olur. Tüyler birbirine yapışır sıktığınız zaman.
Aynen.
Bir de onunla uğraşırsınız e, taramaya. Ama bunu deriden e, kafa, kafa kısmından kuyruğa doğru derisine yedirerek kullandığınız zaman dediğiniz gibi tek kullanımlık ve o deriyi kullandığımız yerde de yumuşatıcı bir etkiye sahip olur ve mis gibi kokar.
Tabii. Tiftik yapmıyor bir kere, en güzel özelliği.
Kedi, evet. E, ve kedilerde köpekler gibi çok uzun kullanmanıza gerek yok. Tam ense kök kısmına iki damla, üç damla damlatmanız yeterli gelir yalamaması adına.
Hı hı.
Ama köpeğin ensesinden kuyruğuna doğru sıktığınız zaman zaten köpek kendisini yalamaz. Yalasa da köpekte bir sıkıntı yaratmaz. Ve kokusu ciddi anlamda e, güzel. E, şunu yaşıyoruz biz e, kadın müşterilerimizde, işte kafeye, beach park'a, yani bir kahve içmeye bir yere gittikleri zaman köpeklerine, e, yani hani bazı insanlar köpeğin kokusuna karşı biraz tepki veren gruplar olabilir. E, damlatıyorlar, işte parfüm kullanıyorlar. Herkes işte bunun adı ne, bu koku nereden geliyor?
Aynen.
Ve mesela sevin, o koku size de yerleşir. Evet.
Ben daha çok pet tıraşlarımıza karşılaştım. Hangi e, sprey kullanıyorsunuz? Biz de satın alabilir miyiz tarzı sorular geldi. Gösterdiğimde herkes çok şaşırdı yani.
Evet. Bu ürün arkadaşlar sadece WORLD ROYAL markasında var. Bunun dışında hiçbir markanın e, köpek parfümü bu şekilde değildir. Dediğim gibi genelde köpeğinizi yıkadıktan sonra kullanabilirsiniz. İşte pet kuaför tıraşlar bittikten sonra kullanabilirsiniz. Güncel hayatta dışarıda başka köpeklerle oynatmaya bir misafirle gittiğiniz zaman kullanabilirsiniz. Yani hiçbir zararı yok, hiçbir yan etkisi yok.
Tabii ki de.
Artı mis gibi de bir koku vücudunda, evin içinde, yani köpeğiniz evin içinde gezerken o kokunun da gezdiğini çok rahat
Sorulan sorulardan bir tanesi de şeydi abi, yalarlarsa bir sıkıntı olur mu?
Evet, şöyle kediler biraz daha hassas ırklar olduğu için e, kedi kendi vücudunda yaladığı her cisimde zaten bir salya akışı ve salya olabiliyor. Bunda da aynı şekilde etki, yan etkiler gözükebilir. Ama köpekte hiçbir şekilde reaksiyon göstermez. Onun için kedilere diyoruz ya, hani e, tam ensesinin kök kısmına, yani dilin ulaşamayacağı yere bir iki damla şeklinde yedirirseniz e, gayet de güzel kediniz kokar ve biliyorsunuz misafirler geldiği zaman kedi onun üstüne atlar, onunla beraber vakit geçirir, yanına yattığı zaman o güzel koku bütün evi ve e, kedi veya köpeğimizin üstüne yerleşmiş olur. Bu ürün Türkiye'de sadece World Royal markasında var arkadaşlar. Ee, hiçbir şekilde yan etkisi yok. Artı hem deriyi de yumuşatmada mis gibi koku. Ee, evinizdeki gelen misafirleri de daha bir keyifle köpeğinizi veya kedinizi sevmeye yaklaşacak. Ee, kullanabilirsiniz. Ee, bunu böyle anlatalım arkadaşlar. Başka bu konuyla alakalı söyleyeceğimiz bir şey yok zaten.
Başka aynen yok.
Bu sonuçta kozmetik bir ürün.
Açıklama.
Kullanmanızda fayda var. Kanalımızı takip etmeye devam edin. World Royal ürünlerini anlatacağız bugün. Hepsini bitireceğiz arkadaşlar. İyi günler dileriz.